Kadir Gecesi bu mübarek gece Ramazan ayındadır. Ramazan ayından da 10 son gündedir. 10 son günden de tekli günlerdedir. Neden Allah Subhanahu ve Teala bunu gizlemiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylememiş. Neden? Çünkü sen 10 son günü çaba göstereceksin. Yok bir gün biliyorsan 27'dedir. Sadece 27'ni ihya ederiz, ondan sonra devam. Ama bu demek ki kaybolması bizim şansımızadır, lehimizedir. Neden? Fazla amel yaparım. Ama kim için? Li'ulil elbab, aklı olan için. Aklı hayırda çalıştıran için. Nedir bu? Aklımız hayırda çalışmamız ne demektir? İşte budur. 10 günü ihya edeceğiz. 10 günü de tek gecelerinde araştıracağız onu. Hatta sahabeler diyorlar ki bir rivayet şeyden var. Ebu Hureyre'den Allahu alem diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derdi ki sabahı Kadir Gecesi'nin sabahının güneşinin ışığı parlak değildir. Parlak değildir. Yani güneş çok net görünür. Ama bu her zaman olmaz tabii. Bazı gün kışa gelir güneş bile yok. Anlatabildim mi? Ama önemli olan Kadir Gecesini arayan bulmuştur. Bunu öyle bilin. Arayan bulmuştur. Çünkü sen 10 günde arıyorsan, himmetin var ise muhakkak onu bulmuşsun. Senin hedefin olmasın. 27'ye gelirken evet bazı sahabeler 27 demiş. Bazı yemin etmiş. 27'dedir. Ama alimler diyorlar ki Allahu alem bu değişilir seneden seneye. Belli olmaz. Onun için 27 ne kadar racih ise de ehl-i sünnet arasında ama 27'nin faturasını şimdi biz bu zamanda görüyoruz. Bundan önce de görmüştük zaten. Ne zaman? Selefi salihinden sonra. Ne olmuş? Her çeşit 27 Leyletul Kadir diyor %100. Halbuki %100 27 değil. Her çeşit 27 %100 biliyor. Diğer günler 10 son gün tek günleri bular. Ne oldu? İptal oldu. İptal oldu. Anlatabildim mi? Onun için Leyletul Kadir mübarek gecedir. 10 son gündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu 10 son günde dedir, itikaf ederdir. Ehli beytini namaza uyadırdır geceler. Artık her şeye paydos derdir. Bitti. Bu 10 son gün ibadet günüdür.
Ramazan'ın 10 son günü ibadet günüdür. Bu 10 son günü arkadaşlar biz canlandıracağız. İçinde biz Leyletil Kadir, 10 gün Leyletil Kadir var bizim için diye kalkacağız Kadir gecesine. Yok 27'ni tuttuk üzerine birazcık toru tamam dedik bu gündür ondan sonra normal. Hayır. 10 gün ibadet et, senin bol bol ecrin olur.